Herkese merhaba arkadaşlar. Airdrop Yağmuru kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kanalım yeni ve sizlere Telegram'dan ve borsalardan güzel airdroplar paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Bugün BitGet borsasının güzel bir airdrop var. Yalnız 2 gün için geçerli. Dün başladı, 31'inde, yarın son arkadaşlar. Yeni gelen kullanıcılara 10 dolar ödül veriyor ve referansa da 10 dolar ödül veriyor. Öncelikle arkadaşlar kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra kimlik doğrulamasını yapıyorsunuz. Ana sayfaya geldiğiniz zaman arkadaşlar şöyle aşağı inin. Evet, bakın şuradaki New User'ı tıklayın. Evet, bakın burada Register from Event Now demiş. Evet, kaydımız başarılı. Ve böylece kampanyaya katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Buraya tıklamayı unutmayın. Ve 50 dolarlık, en az 50 dolarlık, yani siz 55-60 dolar gönderin ve USD olarak gönderdiğiniz ya da başka bir kripto olarak gönderdiğiniz parayı arkadaşlar alsat yapacaksınız ve 10 dolarlık ödülü alın arkadaşlar. Şimdi alsat yaptıktan sonra 10 dolarlık ödülünüzü de aldığınız zaman arkadaşlar ben şöyle yaptım. Belki siz de benim gibi yapabilirsiniz. Bitget'in kendi coin'inden aldım ve bekletiyorum arkadaşlar. BitGet borsasının şu karelerin olduğu yere geldiğiniz zaman açılan pencerede arkadaşlar dinleme için oy ver. Burayı tıklayın. Arkadaşlar burada mevcut projeler oluyor. Bu projelere oy vererek ekstradan coinler kazanıyorsunuz. Şu anda gördüğüm kadarıyla yok. Ben de bekliyorum. Şöyle varlıklardan da size göstereyim arkadaşlar. Fazla olmasa da yine de biraz bir şeyler var. 1208 tane arkadaşlar, 1208 tane şu anda ne kadar yapıyor? 190 dolar yapıyor. Yani ileride çok iyi yerlere geldiği zaman arkadaşlar bu 1208 tane benim için, tabii ki hepimiz için çok değerli olacak. Biliyorsunuz borsa coinleri arkadaşlar çok değerlenebiliyor. İleride BitGet borsasının coin'i de arkadaşlar değerlenebilir. Çok yüksek fiyatlara gelebilir. İşte o zaman güzel kazançlar elde ederiz. Benim amacım birikim yapıp ileride değerlendirmek arkadaşlar. Şimdi zaten Bitcoin düşük. Düşükken neden satayım yani? Şu anda 190 dolar ediyorsa yarın öbür gün arkadaşlar 100 bin dolar, 150 bin doları geçecek Bitcoin. İşte o zaman Bitget'in kendi coin'i de arkadaşlar o zaman yani 190 dolarda kalmaz. Çok güzel yerlere gelecektir. Ve Bitget'te gayet güzel bir projeler düzenliyor. İyi yerlere gelecek gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar, videoda anlattığım hiçbir şey tavsiye değildir. Herkes kendi kararıyla alım satım işlemlerini yapması gerekiyor arkadaşlar. Ben sadece yaptığım airdropları size gösteriyorum, tanıtıyorum. Videonun altında referans linkimden Bitget'e kayıt olursanız sevinirim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.